Pala.
Pala doğru cevap. 6.
Hoşbeş etmek.
Hoşbeş doğru cevap.
İmtiyaz.
İmtiyaz doğru cevap.
Fikir almak.
Fikir almak doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde dördüncü finalistimizdeyiz. Ziynet Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar İbrahim Bey.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Yok, sizi görmek çok güzel tekrar.
Çok zarifsiniz.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Peki selamlarda unutulmuş bir şeyler falan?
Hepsi geçer. Tüm sevdiklerimi, arkadaşlarımı, aileme gönderiyorum tekrar.
Tertemiz. Öyle bir dert tasa kalmaz.
Yok.
Çok güzel.
<laughs>
Arkada peki biraz tedirgin oldunuz mu sorulardan?
Biraz zor geldi açıkçası.
Değil mi?
Evet, evet.
Normal gün yarışmasına göre bayağı sert sorular.
Evet, iddialı sorular. Umarım yine bildiğim yerlerden gelir.
Evet. İnşallah.
<laughs> Kardeşimle geldim yine.
Yalnız mı geldiniz? Kardeşinizle geldiniz yine.
<laughs>
Bu sefer yakaladım şimdi.
Evet.
Kardeşiniz de geldi. Yine destek oluyor size.
Evet, sağ olsun.
Çok güzel. 45 harfimiz var Nazmi Bey'i geçmek için.
Hı hı.
İnşallah hiçbirine ihtiyacınız olmaz ama varlar.
İnşallah.
Ama arkadan da Hülya Hanım geliyor. Geçen seferki gibi olsun da istemeyiz.
Evet. Bakalım.
O yüzden alabileceğimiz en yüksek puanla buradan ayrılalım diye düşünüyorum.
<laughs> Tamam, inşallah. Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Ruhsal yaşama ve bedene egemen olmayı amaçlayan Hint felsefe sistemi.
Bir harf lütfen.
Tabii. G.
Yoga.
Yoga doğru cevap. Dört harfli bir başka cevap gelecek. Aman cevabın sorusu gelecek. Hayvanlar aleminden geliyormuş efendim. Bakalım. Tırmanma ve sıçrama kabiliyetleri gelişmiş çevik ve küçük bir evcil hayvan. İlk aklınıza geleni söyleyin.
Kedi.
Bana mı soruyorsunuz?
Kedi.
Kedi doğru cevap. Beş harflilerdeyiz artık. Jeolojiden geliyor. Türkçe kökenliymiş Hemide. Bakalım soruya. Jeolojik bir olay sonunda bir kısım yerin alttan yıkılarak alçalması olayı.
Bir harf lütfen.
Tamam ama çok anlaşılır bir soru.
Çökme.
Çökme doğru cevap. Beş harfli yine istediğimiz cevap Arapça kökenli tek kelime, bakalım. Eski dilde söz, sözcük ve sözlük anlamlarına gelen bir kelime.
Bir harf lütfen.
Tabii.
Sözlük.
G.
Lügat.
Lügat doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Bulgarca kökenli bir sözcük isteyeceğiz. Bakalım.
Tekerlekli araç işlemeyen dar yol. Keçi yolu.
Bir harf lütfen.
Buyurun.
Geçiyorum.
T.
Bir tane daha.
Bir tane daha. K.
Patika.
Patika doğru cevap. 6 harfli yine istediğimiz cevap Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Bükülmüş iplikten dokunmuş, yüzeyi genellikle kabarık bir kumaş türü.
Bir harf lütfen.
Buyurun. B.
Kabarık kumaş türü. Bir tane daha.
Buyurun. U.
Bakın. Kabarık kumaş türü.
Olun efendim.
Harf lütfen.
Aldık bir tane daha. T.
Bir tane daha harf.
Bir tane daha. L.
Hiç bilmiyorum. Bir tane daha harf.
Buyurun. K. Durdurun uydurun.
Buklet.
Buklet doğru cevap.
Biliyormuşum.
Biliyor musunuz?
Evet.
7 harflerdeyiz. Meteoroloji olayı ve Türkçe kökenli bir sözcük geliyor cevap olarak görelim. Ahmak ıslatan olarak da bilinen yavaş ve ince ince yağan yağmur.
Çiseleme gibi bir şey sanıyorum ama.
Evet ama
Bir harf lütfen.
aldık. T.
Çisilti.
Hayır. Alın.
Bir harf.
Bir harf daha aldık. Heh.
Bir harf daha.
Bir tane daha.
Gelmiyor. Çisenti.
Çisenti doğru cevap. Çisenti doğru cevabıyla 2400 puanı toplamış durumdayız. Yarışmanın ortasındayız şu an. Biraz fazla harf aldık ama ihtiyacımız oldu.
Evet.
Ne yapalım? 1 dakika 59 saniyede süremiz var.
Tamam.
Aslında fena değil ama biraz hızlanabilirsek iyi olur.
Tamam.
Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir sözcük. Yine tek kelime görelim. Belirlenmiş olan, belli, bilinen anlamlarına gelen bir kelime.
Aleni gibi bir şey galiba.
Efendim?
Aleni gibi bir şey mi? Bir harf alsam.
Yok. M.
Belli bilinen. Bir harf daha.
Tabii. Y.
Bir harf daha alayım.
Tabii.
Belirlenmiş olan.
U.
Belli bilinen. Mu. Bir harf daha alabilir miyim?
Bir tane daha. Y. Biliyor.
Muayyet.
Ne?
Muayyet mi?
Hayır. Ama çok yakın.
Muayyit.
Hayır.
Bir harf daha alacağım.
Aldık.
Çıkartamıyorum.
Heh.
Muayyen. Evet.
Muayyen doğru cevap.
Muayyen gün.
Efendim 8 harflerdeyiz.
Tamam.
Birleşik bir kelime soruyoruz, görelim. Evlilik anlamına gelen mecaz anlamlı bir söz dizisi.
Evlilik.
Hı hı.
Bir harf alabilir miyim?
Tabii. Ve.
Evlilik.
Tıkandım.
Alın harf alın.
Bir harf de alayım.
Aldık. E. Güzel yerden geldi E.
Evi. Ne evi? Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Ü.
Düğün evi.
Hayır.
Ha. Evlilik. Ne evi? Bir harf alayım.
Tabii. Y.
Ne evi? Dünya evi.
Dünya evi doğru cevap.
Aa, kötü oldu.
8 harfli yine istediğimiz cevap. Mastarla bitiyor. Görelim soruyu. Mecaz anlamda bir şeyin üzerine geri kalan her şeyden koparcasına dikkatini ve enerjisini vermek.
Bir harf alayım.
Aldık. G.
Enerjisini vermek. Bir harf daha alayım.
Aldık. Ü.
Bir kalan her şeyden. Bir harf daha alayım.
Ö.
Her şeyden koparcasını
Ders çalışmaya nokta nokta.
durduracağım. Gözü.
İşe güce nokta nokta.
İşe güce ne <laughs> anlayamadım. Tıkandım. Dikkatini enerjisini vermek.
Yani bütün dikkati oraya veriyor. Böyle bir
Gözünü.
arasında kayboluyor gibi düşünün.
Allah'ım hiç aklıma gelmiyor.
Bildiğiniz de bir şey.
Gözlü bir şey değil o zaman bu.
Değil, alakası yok.
Vermek.
Gömülmek. Gömülmek olacaktı. Yedik üzgün alkışı. 12 saniyemiz kaldı. 4 sorumuz var.
4 sorumuz var.
Başımıza gelenler Ziynet Hanım.
Kötü oldu. Evet.
Efendim ilk istediğimiz cevap iki kelime argodan geliyor. Görelim soruyu. Argoda kılık kıyafeti ve davranışları güven vermeyen kimseler için kullanılan kaba bir tabir.
Bir harf alabilir miyim? Bir harf daha.
H güzel yerden geldi.
Güven vermek. Kaba bir tabir.
Evet.
Niye tıkandım ben bu kadar? Evet, güven vermeyen.
Heyecanlandınız belki.
Evet.
Baya kaba bir şey bu.
Güven vermeyen kimseler için kullanılan kaba bir tabir.
Evet. Kılık kıyafeti ve davranışları güven vermeyen. Ne bu böyle ya nokta nokta gibi falan.
Hiç çıkmıyor.
At hırsızı olacaktı.
Aa, kullanırım da zaman zaman. <laughs> Sağlık olsun.
İnanılmaz bir an yaşandı sevgili izleyenler.
Evet.
Nazmi Bey hala birincilik koltuğunda. İnanılmaz gerçekten. 9 harfli bir başka cevap isteyeceğiz. İki kelime mimarlıktan geliyor. Görelim. Önce duvarların örülüp sonra sütun, kiriş ve hasır betonların döküldüğü yapı türü.
Harf lütfen. Harf alamadım galiba.
Alamadı mı harf? Harf lütfen dendi. Y.
Ön duvarların.
Betonların döküldüğü yapı türü.
Duvarlar örülüyor, sonra sütun ve girişler. Bu türü.
Böyle betonları üst üste döküyorlar gibi düşünün. Böyle bir şeyleri böyle üst üste koyunca onu...
Yığıyorlar.
Ne? Ha.
Yığmak mı?
Ha. Evet. Ne yapıyorlar?
Yığmak.
Yaptıkları ne? Bina.
Yığma bina. Ah.
Yığma bina olacaktı.
Ah. Ah. Ah.
Neler neler oldu sevgili izleyenler.
Neden böyle oldu?
Gerçekten. 10 harfli ilk istediğimiz cevap 2 harfli mastarla bitiyor. Tek kelime görelim. Genellikle sıcak bir içeceği çevreye rahatsızlık verecek sesler çıkararak içme.
Bir harf lütfen.
Geçmiş olsun. Süre de bitti.
Höpürdetme. Bir tane bileyim bari.
Höpürdetme doğru cevap. Vay be.
Kötü oldu.
Gerçekten bir hezimet yaşadık.
Çok kastım kendimi zor soruları görünce psikolojik olarak alttan alttan
Bir an. Evet. Evet, o kadar da yani sizi zorlayan normalde sorular olmamasına rağmen.
değil aslında. Evet, karşılaştığım kelimeler ama <laughs> kısmet.
Hı hı. E işte bir dahakine inşallah.
İnşallah.
Alıştınız artık.
Evet.
İki kere yarıştınız yani. Yolu da biliyorsunuz artık.
Çıkar çıkar gelirim.
<laughs> Aynen, ne zaman isterseniz.
<laughs> Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Ziynet Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son finalistimiz geliyor.